Günaydın. 7-Eleven'da yiyoruz bu sabah kahvaltımızı. Ben şöyle gösterebiliyor muyum? Poğaçayla cevizli poğaça diyorum ya. Kruvasanla cevizli kruvasan hamurunda bir şeyler aldım. Süt aldım yine. Makineye 1000 kere bastım alabilmek için. Meryem portakal suyu aldı.
Ve Almanya'dan getirdiğim bakerlerimi yiyeceğim.
Arkadaşlar, National Museum'a geldik ve tabii ki de yine neresi var? İstanbul. Yani iyi ki bir milli müzemiz var yani.
Memleketim.
Arkadaşlar, tabloları gezdik, eserleri gezdik. Her şey çok güzeldi. Ama şimdi abstract tarafa geldik ve bir masa var. Yani burada masanın tanımı var. Bu beni hiç heyecanlandırmıyor veya etkilemiyor. Kimi etkiliyor bilmiyorum. Arkadaşlar, ben size bayağı bir açıklama yapmadığımı fark ettim. Biz bugün National Museum'a gittik. Çünkü ben dün National Museum diye götürdüğüm müze Doğa Tarih Müzesi'ymiş. Bunları nasıl karıştırdın diye sormayın. Hiç yani. Neyse. Müzeden çıktık, ne düşünüyorsun?
Ben çok beğendim. Çok güzeldi. Çok uzundu ama. Ama güzeldi. Eğlendim. Çünkü çok interaktif etkinlik vardı. Boyama falan yaptığım bölümler vardı. Benim için bayağı iyiydi.
Ben de eğlendim bayağı. 3 saat falan gezdik. Bayağı bir gezdik gerçekten. Resimler falan da güzeldi. İşte eski dönem eşyaları, kıyafetleri falan, onlar da güzeldi. Tavsiye edilir. Şimdi şeye gidiyoruz. Sarayın bahçesine gidiyoruz. Saray kapalı olduğu için sarayı gezemeyeceğiz ama en azından bahçesini gezelim dedik. Sonra da Vigeland'a gideceğiz. Orası da bir bağ bahçe. Bugün biraz bağ bahçe geziyoruz. Öyle. Hadi bay. Arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim üzere Kraliyet Sarayı'nı görüyorsunuz. Benim hayatta gördüğüm en şatafatsız saray falan. Ama gerçekten çok sade yani. Bilmiyorum, içini göremediğimiz için içine yorum yapamayacağım. Ama tatlış, küçük. Norveç'e yakışır bir saray bence.
Bence de.
Evet.
Adam ona çok bile.
Evet kesinlikle.
Arkadaşlar aşırı tatlı bir şey gördük şu an. Böyle bir çocuk parkı vardı. Bir sürü garip heykel vardı. Hepsi prensesin çizdikleriymiş. Bakın şurada gökkuşağı var. Görüyor musunuz? Bakın orada.
Çünkü o çizmiş.
Evet.
Prenses olmak böyle bir şey galiba.
Evet ya. Arkadaşlar şu anda hava 20 derece falan. Ben kazaklayım. İçimde gömlek var. Derya aynı şekilde. Ve insanlar burada bikinileriyle uzanmış. Güneşleniyorlar. Ve adam akıllı bir güneş de yok gerçekten.
Yani normal. Mid bir güneş var yani.
Evet. İnsanları Türkiye'ye davet ediyorum. Güneşle tanışmak istiyorlarsa. Arkadaşlar Derya hot dog istemişti. Derya'nın hot dog'unu yedik. Daha sonra ben dedim ki bowl bread yiyeceğim. Böyle görünüyor. Bence çok tatlış.
Thanks.
Şimdi denemek için sabırsızlanıyorum. Evet.
Bizi yansıtan evleri bulduk. Aynı o meme'deki gibi. Bu Elif. Bu ben.
<laughs>
Tamamıyla öyle. Bu ben, bu Elif.
Derya 45 dakika yürüyemeyeceğine karar verip, çünkü otele yürüyecektik. Ben bir market alışverişi yapıp otele dönecektik. 45 dakika yürüyemeyeceğini söyledi ve tramvaya bindik. Tramvayla ilgili yorumlarını alalım.
Plastik kokuyor ama serin olduğu için güzel.
Evet. Serin ve hızlı bence.
Evet, ben beğendim.
Evet.
10-10. Bilet kontrol etmiyorlar.
Bence de.
Boşuna bilet aldık. Biraz üzgünüm bu konu hakkında ama yapacak bir şey yok.
Bir de her durak arasında bir dakika var. Keşke biraz gitsek.
Evet.
Bu kadar bölünmese.
Evet ama olsun artık.
Evet.
Buna da şükür.
Kesinlikle. Hadi bye. Evet arkadaşlar, çıkış yaptık. Bu iki kız evde, otelde biraz dinlendi. Yoruldu çünkü yürümekten. Ve şimdi hamburger yiyeceğiz.
<laughs>
Ve sonra caz bara gideceğiz. Mutluyum. Hadi bye.
Bye.
Arkadaşlar tabii ki de fast food yiyoruz.
Obviously. Biliyorsun abla.
İsveç'te yemiştim bundan. Siz biliyorsunuz izlediyseniz. Yine Max buranın hamburger zinciri. Derya ilk kez deneyecek. Beğeneceğini düşünüyorum. Göreceğiz. <laughs> Derya şokta, sokakta fare gördük.
Aa, Berlin'de de var ama Berlin'dekiler bu kadar yani. Bu kadar çok korkutucu.
Bakalım çekebilecek miyiz?
Aa, başı görünüyor, burnu görünüyor.
Görüyorum, evet, burnunu gördüm.
Biraz önce bir kafenin önünden geçtik. İçeride bir sürü mini golf sahası var. İnsanlar mini golf oynuyor.
Çok güzel gözüküyordu.
Evet ya, çok özendim. Arkadaşlar bu arada şu an...
Çok güvenli sokak ya.
Evet, sorma.
Tam bir yan kesici falan olsa yani.
<laughs> Çok güzel keser bizi. Of.
<laughs> Kesebilir.
<laughs> Bayağı iyi keser yani.
Yan da kesmez. Direkt kesebilir yani.
<laughs> Yani burayı ChatGPT önerdi bize. Bakalım göreceğiz. Ama bir sesler, müzikler falan geliyor şu an. Göreceğiz umarım.
Umarım değer.
Evet Derya Hanım efendim, ne düşünüyorsunuz?
Ben konsepti çok beğendim. Caz falan yok yani, yalan. Ayrıca Efes Pilsen içiyorum aylar yıllar sonra. <laughs> Efes değil tabii ki de ama yani yerel bir tap beer'miş ama aynı Efes Pilsen, o yüzden bayağı iyi. <laughs>
Günaydınlar efendim. Bugün son günümüz.
Evet, üzgünüz.
Evet. Bugün daha uzaklara gideceğiz. Atlayacağız otobüsümüze. Biraz daha Viking konsept, eski zamanlar konseptli böyle bir şeylere gideceğiz diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle ama önce kahvaltı etmeliyiz. İlk gün kahvaltı ettiğimiz yere gidelim diyoruz.
Evet, orada güzel sandviçler vardı.
Evet. Bugün ikimiz de fazla beyaz olmuşuz. Şu an bakınca fark ettim.
Ben Elif'in süvetini giydim.
Ya. <laughs> Hadi bye.
<laughs> Bye.
Arkadaşlar biz bir hezimete uğradık.
Ben biliyordum ya.
Biliydim böyle olacağını.
Biliyordum yani, bunu biliyor olmam lazımdı ama hiç düşünmedim yani.
Pazar günü olduğu için gideceğimiz yer kapalıydı. Biz de 7-Eleven'dan aldık bir şeyler.
Kurtarıcım ya.
Evet gerçekten. Umarım her yer böyle değildir. Çünkü ben daha almak istediğim şeyler vardı. Neyse.
Yani mağazaların hepsi kapalı zaten.
Normal açılır mı acaba?
Ne?
Normal.
Normal, hayır açılmaz o pazarları kapalı o tarz şeyler.
El kremi alacaktım. Neyse.
O tarz şeyler pazarları kapalı. Yani Almanya ve üstünde hep kapalı yani. Gelirseniz hazırlıklı olun.
Desteklemiyorum. Pazar günü insanlar tatil abi.
İşte tatil olduğu için.
Pazartesi günü kapatın. Dükkan sahibiler pazartesi kapatsın.
Öyle olmuyor ama.
Neyse hadi bay.
<laughs>
Per Spelmann han hadde ei einaste ku. Per Spelmann han hadde ei einaste ku. Han bygde bort kua, fekk hela igjen. Han bygde bort kua, Fikk fela igjen. Du gode gamle fiolin, du fiolin, du fela mi. Per Spelmann han spela, og fela var god. Per Spelmann han spela, og fela var god. Og gutane dansa, og jentene lo. Og guttene dansa, og jentene lo. Du gode gamle fiolin, du fiolin, du fela mi.
İsveç ve Norveç'te alkol böyle monopol bir yerde satılıyor her zaman ve şey yani eskiden beri çok büyük bir savaş var. O yüzden de mesela şu anda bugünkü bizim gittiğimiz Migros gibi İsveç Norveç'teki marketlere girdiğinizde ikinin üstünde sanırsam percent olan alkolleri alamıyorsunuz. Onun için ayrıca alkol shoplarına gelmeniz gerekiyor. Onlar da belli günlerde açık ve belli yerlerde sadece. Bilgi.
Arkadaşlar müzede dolanıyorduk. <laughs> Biz oldu. Ben böyle şey oldum. Aa dedim, ben heykel insan sandım, korktum dedim. Odaya girdik.
Birden bize döndü ve hay yaptı.
<laughs>
Çok korkutucuydu.
Ödümüz koptu. Ödümüz koptu.
Çok kötü.
Evet.
Çok kötü.
Evet, müzeden çıktık. Derya, ne düşünüyorsun?
Bence bayağı iyi bir müzeydi.
Kesinlikle. Saatler harcadık yani.
Bir de şöyle bir şey var. Gittik, bir sürü müzeye gittik ama en iyisi buydu bence.
Evet, kesinlikle.
Ve verdiğim paraya kesinlikle değiyor.
Dans gösterileri var. Dükkanlar var içeride. Böyle eski zamanlara benzetilmiş.
Ya bayağı bir şehir kurmuşlar yani.
Evet.
Zaman zaman Norveç nasılmış, onun şehrini kurmuşlar.
Evet.
Mükemmel bir yer yani.
Kesinlikle.
10-10 veriyorum buraya.
Öneririm. Evet, kesinlikle. Mutlaka gitmeniz gereken tek yer burası bence.
Hı.
Neyse. Şimdi Fram Museum'a gidiyoruz. Bu arada biz şu an neredeydik? Onu hiç söylemedim. Kültürel Tarih şeyindeydik. Müzesindeydik.
Hı hı.
Norveç Kültürel Tarih Müzesi'ndeydik. Şimdi Fram Müzesi'ne gidiyoruz. Bu da daha çok denizcilik ve işte eski gemilerin olduğu bir müze. Zaten onun etrafında böyle full gemicilik, denizcilik müzeleri var. Biz birine girelim dedik. Çünkü hani yeter diye düşündük.
Yani.
Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Nerede yemek yeriz şey yaparız. Yalnızca şurada yürünecek bir alan vardı. Ona dönüp yürüyebiliriz. Öyle. Göreceğiz. Hadi bay.
Yine de iyi ilerledin.
İyi ilerledim. Bence bayağı geldim ya. Derya hiç yapamadı.
Yok. Bağıran aynı bana benziyor.
Arkadaşlar şu an arkada bir adam burada ne kadar çok ırk olduğunun bilgisini almaya çalışıyor. Sürekli insanlar geliyor, biz buradanız diyor. Her yerden varmış gerçekten.
Evet.
Bunu öğrenmiş olduk.
El Gilse Fraki Samin
Yalnız biz müziği yorumlamadık galiba. Fram müzeyi yorumlamadık.
Evet.
Evet.
Fra Turquía.
Güzeldi bayağı. 50 krona gidilebilecek en iyi müzeydi.
Kesinlikle. Acayip iyiydi ona
Afganistán.
Mükemmeldi.
göre.
Kesinlikle gidilmeli.
Evet, kesinlikle. Buraya da kesinlikle gidin. O tarafa kesinlikle gidin ve gezin.
Aynen öyle. Çok güzel.
Uruguay, pelao. Oye, Uruguay, mira esto.
Yani arkada ne oluyor ben hiç anlamıyorum yani. Şuradaki beyefendi, şuradaki, şu an kameradan gösteriyorum.
Hey, aló, señor. Ahí mira. Señor, el de camisa azul es de Uruguay.
Herkese laf atıyor.
Oye, Andrés, son de Uruguay.
İnanılmaz. Ama yani Kazak var, İspanyol var, Ugandalı vardı.
Esos dos que van ahí.
Tabii biz varız. Başka?
Bir tane çocuk gelip Türkiye diye
Evet.
Parece que me cae un frío.
bağırdı.
Başka neresi vardı?
Eso va a gozar.
Benim hatırlayamadım.
Kolombiya vardı.
Evet.
Aa, birisi Filistin diye bağırdı.
Her yerden var yani. Evet.
Ama bence o...
Ya.
Biri Suriye dedi.
Ha, biri Suriye dedi, evet.
Evet.
Recién bañadito, ¿de dónde usted?
Herkes var yani. Biz toplanmışız hepimiz Norveç'te. Allah'ın Norveç'inde hepimiz buradayız yani. Neyse. Bir eğlence yaptılar bize yani.
USA.
<laughs> Değil mi?
¡Ah!
Hala daha Kazakistan'da vardım.
Se vino la danza.
Kazakistan dedim.
Ha, dedim mi?
Ha dedim.
<laughs>
Hadi bay.
Eso es, saludando internacional. Ay, qué rico.
Derya trambolin buldu ve trambolinle şey yapıyor. Ve yandaki çocuk da zıplamak istiyor aslında ama <laughs> Arkadaşlar şu anda son sabahımızdayız. Ben uçağa gideceğim. Öncesinde bir şeyler yiyoruz. Derya, nasıl hissediyorsun? Ne hissediyorsun Norveç'le ilgili, bu tatille ilgili?
Çok beğendim burayı ben. Zaten bayağıdır gelmek istiyordum. Bayağıdırdan kastım 8 yıl falan. <laughs> Neyse, o yüzden bayağı beğendim ben. Şimdi gideceğim için de üzülüyorum ama neyse ki köyüme döneceğim. O yüzden de biraz mutluyum.
<laughs> Ben de yani ilk geldiğim gün şehri bayağı bir beğenmedim. Derya'ya hatta söyledim böyle.
Bence gayet güzel bir şehir.
Ama her geçen gün kendimi biraz daha sevdirdi bana burası. Yine en sevdiğim şehirler arasında yer alması da bayağı yine de sevdiğim şehirler arasında bir yer alabilir yani. Onun haricinde yağmur yağıyor şu anda. Geldiğimde de yağıyordu. Böyle bir şey oldu. Enteresan bir nüans oldu. Valizimin fermuarı bozulmuş. Bu çok canımı sıktı. Bununla ilgili bir şeyler, işte lastik falan alacağız. Öyle. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Hadi bye.